Türkiye gündemini meşgul eden konulardan biri sokak köpekleri. Peki Türkiye'de sokak köpekleri sorunu var mı? Bakalım vatandaş bununla ilgili ne düşünüyor? Ülkemizde sokak köpekleri sorunu var mı?
Ya çok sayıda köpek var yani tehlike oluşturabilir yani buna. Ama önlem alınması.
Peki bu yasayı destekliyor musunuz siz?
Nasıl bir yasaydı acaba yani?
Sokak köpeklerinin itlaf edilmesi yasası. İtlaf diyebilirsek.
İtilaf mı? İtilaf edilmesi mi? Ha, tamam.
Yani ötenazi uygulansın dendi.
Tamam. Olabilir.
Destekliyor musunuz?
Tamam, olabilir yani. Olabilir. Peki.
Var. Ben kendim yurt dışında yaşıyorum. Sokak köpeklerini evet sahiplenenler iyi bakıyor ama alıp da kapıp koyuverenler o çoluğa çocuğa zarar veriyor. Başka da bilmiyorum, öyle televizyonda görüyorum.
Peki bir yasa getirildi. Haberiniz var mı? Sokak köpeklerinin ötenazi uygulanacak. Destekliyor musunuz bu yasayı?
Desteklemiyorum. Bir canı Allah verdi, Allah alır ama asmadılar bir sürü insanlar. Denizleri, mahirleri.
Sorun var, çözümü de var ama ilgilenen maalesef.
Peki getirilen yasayı destekliyor musunuz?
Burası Türk. Hayır, hayır. Yasa.
Nasıl bir çözüm olmalı?
Bakın, çözüm bir kampanya ile olur. Şöyle. Bu bütün köpekler, diyelim ki Ankara'daki veteriner sayısı yeterli değil. Tüm CHP'li belediyeler birleşir, bir kampanya yapar. Belediyedeki veterinerler, veteriner odası birleşerek, diyelim Ankara'da 130 bin civarında köpek var. Onlar kısırlaştırılır. Dışarıda kalabilenler konulan yerler korunur. Ondan sonra İstanbul'a, Bursa'ya bu şekilde kampanya çerçevesinde Türkiye'de bütün köpekler kısırlaştırılmadan bu sorun bitmez. Birkaç yıl sonra da zaten rakamlar düşer ve sorun biter. Bir de şöyle barınak barınak diyoruz. Bu hayvanseverlerden ricam, belediyelerden ricam, barınakları hayvanseverlerle birlikte yönetmek. Belediyedeki görevliye bırakırsanız o onu bir iş gibi görür, iyi davranmaz. Ama hayvansever vicdanlıdır. Birlikte yönetirlerse, birlikte ilgilenirlerse barınaklardaki çözümler de en aza iner. Benim söyleyebileceğim bu kadar. Teşekkürler.
Benim açımdan hayvanlarla ilgili herhangi bir problem yok.
Çıkan yasayı desteklemiyorsunuz yani.
Hayvanlara karşı hiçbir yasayı desteklemiyorum kardeşim. Yani bir şeyin çözümünü bulacaksan eğer baştan ve köklü bir şekilde ve uzun vadeli çözmen lazım, anlatabildim mi? Bu böyle ben onu öldüreyim, bunu hapsedeyim, bunu ne bileyim bilmem ne yapayım mı olmaz yani. Tabii yani insana ne muamele yapılıyor ki hayvanlara yapılsın yani, anlatabildim mi? Mesele bununla alakalı biraz ya.
Var.
Bence de var.
Çıkan yasayı destekliyor musunuz o zaman? Ötenazi yapılmasını.
Desteklemiyorum valla, çok kötü bir şey.
Ya ben bilmiyorum şimdi Avrupa ülkeleri <laughs> de öyle yapıyor. <laughs> Ama bence yapılmamalı. Barınaklara Gönderseler.
Çözüm yolu barınaklar mı diyoruz?
Evet.
Türkiye'de sokak köpeği sorunu var mı?
Kesinlikle var.
Peki ötenaziyi destekliyor musunuz?
Yani ötenaziyi desteklemiyorum ama köpeklerin bir barınakta bakılmasını destekliyorum.
Barınaklar kurulmalı çözüm yolu olarak.
Çünkü çocuklarımız dışarıya çıkamıyor. Yani korkudan. Yani köpekler de saldırıyor aç kaldıkları için. Yani bugün Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla 16 milyon köpek varmış. Yani bunları insanların beslemesi mümkün değil. Hani devletin bu işe el atması lazım.
Var tabii.
Ötenaziyi destekliyor musunuz peki?
Hayır, mümkün değil.
Ne yapılmalı?
Tanrı'nın yarattığı bir şeyi kulun öldürmesi kadar günah bir şey yok yani. Evcilleştirmek lazım, sahiplendirmek lazım, bakmak lazım. Ama Türkiye'de insana bakım güçleşti. Hayvana da bakan yok. Bu hükümet hiç bakmaz.
Yani sorun var ama güzel bir önlem alınabilir. Gaziantep Belediye Başkanı Fatma Şahin hanımefendi eşliğinde güzel bir proje başlatılmış. 1000 dönüm arazi üzerine hayvan barınakları kurulmuş. Sahiplendirme yapılıyor, tedavileri yapılıyor. Hatta hayvanların kendi yiyecekleri bile orada üretiliyor. Çok güzel bir proje. Neden bütün illerde böyle bir proje başlatılmıyor?
Yani ötenazi değil, böyle bir şey yapılabilir diyorsunuz.
Yapılabilir. Çözümlenemeyecek bir olay değil yani. Bir köprümüz de eksik olsun. Bir köprü masrafını hayvanlar için harcayalım. Bence güzel bir proje.
Sizce ülkemizde sokak köpekleri sorunu var mı?
Var.
Peki ötenaziyi destekliyor musunuz?
Ötenaziyi destekliyorum. Şöyle, hayvan eğer hastalık salgılıyorsa, insanlara zarar veriyorsa neden olmasın? Hayvan da eziyet çekiyor. Onu kurtarmış oluyoruz bir bakıma aslında. Ama diğer yönden sağlıklı bir hayvanı ötenazi etmek doğru değil tabii ki. Ben kendi yaşadığım bir olayı anlatayım. Sabah saat 7'de işe geliyorum. 10 tane köpeğin saldırısına uğradım. Korkmadım. Ben hayvanları severim, korkmam. Ama korkan birisi olursa, benim oğlum hayvanlardan korkuyor. 30 yaşında. Burada köpeği gördüğü zaman yolunu değiştiriyor. Bunu da dikkate almak lazım diyorum.
Hayvanlarım var. Yani ben o yasaya zaten karşıyım.
Ne yapılmalı sizce?
Belediyelere iş düşüyor ablacığım. Tamam.
Yasayı desteklemiyor musunuz o zaman?
Desteklemiyorum, yok.
Sağ olun.
Var tabii. Olmaz olur mu? Çoluk çocuklar ısırıyorlar. Ondan sonra yazık, çocuğun bir tanesi 10 yaşındaydı görüyorsun. Yaşam mücadelesi yapıyordu, biliyorsunuz değil mi?
Peki çıkan yasayı destekliyor musunuz?
Destekliyorum.
Teşekkür ederim. Soruyorum. Sizce var mı ülkemizde sokak köpekleri sorunu?
Ya köpeklerine bir ilgim yok ama hani
Ya sorun söylediğim var da mesela Çankaya tarafında yok da işte aman bak daha kırsal yerde biraz daha farklı davranıyorlar açıkçası.
Ötenaziyi destekliyor musunuz peki çıkan yasayı?
Vallahi yasınca kadar açıkçası haberim yok. Yani bir bilgim yok nedir?
Sokak köpeklerine ötenazi uygulanacak.
Yani ölüm mü diyeyim yani? Yani direktmen ölüm. Onu desteklemiyorum. Yani canı veren Allah, alan da Allah.
Ne yapılmalı sizce? Nasıl bir yol izlenmeli?
Ya Avrupa'da nasıl ama barınaklar olmalı açısında. Yani yaşam alanları olmalı. Ondan sonra aşıları falan vurulmalı. Öyle daha sağlıklı olur diye düşünüyorum açıkçası.
yani ben de aynı fikirdeyim yani.
Sokak köpeği sorunu var mı sizce?
Bence var.
Ötenaziyi destekliyor musunuz çıkan yasayı?
Hayır.
Ne yapılmalı peki?
Bence yani doğru düzgün bir barınağın böyle iyi bir bakması lazım.
Barınaklar kurulmalı.
Evet. Yani
Teşekkür ederim.
saçma ya yani köpekleri öldürmek falan.
Vallahi Türkiye'de var, çok var. Başıboş köpekler çok var.
Çıkan yasayı destekliyor musunuz ötenaziyi?
Hayır.
Ne yapılmalı peki?
Vallahi herkes elinden geleni yapmalı, köpeklere sahip, hayvanlara sahip çıkmamız lazım.
Ama nasıl sahip çıkacağız?
Yani barınaklar olabilir, barınaklar olabilir, sahiplenme olabilir. Bunlar daha çok etkili olmalı. Değil mi?
Köpeği sorunu var mı?
Kesinlikle var. Ama nasıl?
Çıkan yasayı...
Algı sorunu var, anlamama sorunu var, tek düze düşünce var ve tabii ki pompalama var. Bu ideoloji, bu bir ideoloji. Niye derseniz hiçbir kültür ne 10 yılda, ne 20 yılda, ne 30-40 yılda ortaya çıkmaz. Türkiye'deki şeye bir bakarsak bu olayın gelişimine 20-30 yıllık bir olay. Bu bir kültür değil, bu bir pompalama. Çünkü toplumları yönlendirmek ve toplumları zayıflatmak ve insanları zayıflatmak, aileleri de zayıflatmak, hep bunun içinde, bu ideolojinin içinde hepsi saklı, inanın.
Peki çıkan yasayı destekliyor musunuz?
Şimdi bir, efendim,
Çıkan yasayı destekliyor musunuz? Ötenazi.
yasayı bilmiyorum, kapsamını bilmiyorum ama sorunu biliyorum. Öncelikle işin kapsamlı bir şekilde kamuoyunda hiç tartışıldığını görmedim. Sadece tartışılan şu: hayvan severler veya hayvan sevmezler. Olaya böyle yaklaşılıyor. Bu çok yanlış. Kapsamına bakmak lazım. Öncelikle kent hayatında, apartmanda bu iş olmaz. Onların bir doğal şeyi vardır. Ortamı vardır. Ancak orada mutlu olurlar. Dolayısıyla bu yanlış. Dediğim gibi dışarıdan pompalanan bir kültür. Batı'da var diyebilirsiniz ama Batı'nın zaten kültürü olduğu gibi bir. İkincisi de bizimki gibi böyle disiplinsiz değil. Disiplin altında her şey.
Dediğim gibi kent hayatında bu son derece yanlış, son derece şey. Artı insanlar kedi olsun, köpek olsun. Ben hayvanları hem severim. Hep yani köyde büyüdüm. Bizim sürümüz vardı. Koyunlar, keçiler, at, eşek hepsi vardı. Köpeğimiz de vardı. Köpek çünkü güvenlik için vardı. Köpeğin bir görevi <laughs> vardır, güvenlik. O zaman köpek kendine gelir biliyor musunuz? Yoksa o köpeği siz kendinize bağlarsınız, kul edersiniz. Köpek kendi dünyasını yaşamaz. Siz bile çalışmasanız, bir şey üretmeseniz şu mikrofonu tutma şansınız olmayacak değil mi? O nedenle kentte bu iş olmaz. Bu tartışılmıyor. Bir. İkincisi, sağlık yönü hiç ama hiç insanlar bunu ne düşünüyor, ne farkında, ne de düşünmek istiyor. Şimdi köpek otçul bir hayvan değil, etçil bir hayvan ve de derisi nefes almasına uygun değildir. Dolayısıyla nefes nereden alacak? Ağzından. Ağzından ne yapacak? İçerideki o tüm kirli şeyleri salya yoluyla dışarı atacak. Bu çok zararlı bir şey. Bunu hiç kimse ne düşünüyor ne şey diyor. Artı hayvan oturdu halının üzerine. Evet, makatı halıya sürünecek. Orası şey değil mi? Bir sağlık sorunu değil mi? Kedi kıllarını saçacak. Bir sağlık sorunu değil mi? Köylerde evet kedinin bir görevi var. Fareleri dişi etmek değil mi? Yok etmek veya <laughs> o dengeyi kurmak. Köpeğin yine aynı şekilde bir görevi var. Nedir? Güvenlik sağlamak. Kentte siz apartmanda neyin güvenliğini sağlayacaksınız köpekle? Kime karşı kişkireceksiniz köpeği? Kültürel yönü hiç şey edilmiyor.
Peki çıkan yasa köpeklere ötenazi uygulanması. Bunu destekliyor musunuz?
Onları çok dediğim gibi kapsamlı olarak bilmiyorum ama bir şekilde disiplin altına alınması lazım. Bu böyle olmaz. Bazı, ben onlara sevdalılar diyorum. Kedi köpek sevdalılar şöyle diyor. Kuğulu Park'ta bağırışıyorlar. Siz belki kızacaksınız buna, inanıyorum. Çünkü medya böyle yapılanıyor. Türkiye'de medya yok ne yazık ki. Ayrıca ben dinci bir insan değilim, yobaz bir insan değilim. Ben sadece bilime doğrultusunda konuşan bir insanım. <clears throat> Onun için bazen şey oluyorum <laughs> konuşmalarımda. Şimdi ne yazık ki sosyal medya ile bu pompalandığı için sizler ne yazık ki anlayamıyorsunuz. Sanıyorsunuz ki hayvan sever, hayvan sevmeyen. Değil ama olayın biraz da şeyine, pratiğine bakmak lazım. Demek ki işte kısaca değindiğim noktalara da dokunmak lazım.
Var. Yani sokak köpekleri belki fazla olabilir ama onu besleyen bir sürü insan var sonuçta. Ve hani ben çoğu kişinin rahatsız olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Yani hayır, hayır, asla desteklemiyorum.
Çıkan yasayı destekliyor musunuz? Ötenazi. Ne yapılmalı sizce?
Yani Hani biz elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. CİMER'e şikayet etmek vesaire ama tabii ki bunlar yeterli olmuyor. Yani sizin de yaptığınız gibi röportajlar vesaire yapılarak.
Sokak köpekleri için öldürülmek dışında ne yapılabilir? Öldürülmesin tamam. Peki ne yapılabilir? Çünkü küçük çocuklara saldırılıyor biliyorsunuz, yani görmüşsünüzdür haberlerde insanlara saldırılıyor. Bu durumda ne gibi önlemler alınabilir?
Yani barınaklara toplanabilir ama barınaklarda da iyi şartlar altında tutulduklarını düşünmüyorum. Barınakların iyileştirilmesi olabilir. Yani bu şekilde.
Bence yok. Kafalardan öldürüyorlar sadece ya.
Peki yapılan yasayı desteklemiyorsunuz yani.
Kesinlikle.
Yazık değil mi, onları öldürüyorlar? Üzülüyoruz yani.
Yapılan yasayı desteklemiyorsunuz.
Desteklemiyorum asla.
Ne yapılmalı?
Belli yasalar çerçevesinde bir çare bulsunlar.
Var mıdır bir öneriniz yani barınak olsun, ne bileyim
Tabii barınak olsun, onları korusunlar. Her yere her şeyi bulunuyor da onlara barınak mı bulunmuyor?
Peki barınaklar yapılsa yeterli olur mu?
Teşekkür. İşte artık.
Bir nebze diyoruz.
Evet.
Tabii ki.
Çıkan yasayı destekliyor musunuz? Ötenazi. Ne yapılmalı?
Desteklemiyorum yasayı. Ne yapılmalı? Hayvanların serbest bırakılmalı. Kontrollü barınma sağlanmalı. Bakılmalı.
Çıkan yasayı destekliyor musunuz ötenazi?
Çünkü bizim orada kavşakta 8-9 tane sürüyle geziyor. Hem de merkezi bir yer. Kadınlara, çocuklara sabah okula gidiyorlar ya, çocuklar sabah 7'de kışın daha böyle geç şey oluyor karanlıkta. O kadar çok saldırıyorlar. Saldırılanların içinde de biri de benim. Caddeden normal gündüz 3'te giderken saldırdılar. Öldürülmesini Allah'tan hani korkarım, istemem. Fakat uyutulmasını istemem de böyle bir şeylere, barınaklara koyulsun yahut kısırlaştırılsın isterim. Çünkü sokaklarda başıboş gerçekten tehlikeli çocuklarımız için, bizler için.
Çok yanlış bir yasa, yani üstüne söylenecek pek bir şey yok. O toplattıkları sokak köpekleri çoğu milletvekilinden daha akıllı zaten. Biz buradaki köpeklerle mutluyuz ama yapabileceğimiz bir şey yok. O yüzden diyecek bir şey de yok yani.
Ne yapılmalı peki sizce?
Köpeklerin aşılanması aslında kısırlaştırma operasyonu başlatılmıştı biliyorsunuz. Bu doğru bir şeydi zaten. Buna kimse karşı çıkmadı. Kuduz olan köpeklere aşılama yapılabilir. Onlar barınaklara alınabilir ama sokakta sadece sevgi ve yemek için dolanan köpeklere yapılacak hiçbir şey yok. Onlar rahat bırakılmalı. Kediler de aynı şekilde. Ki zaten hiçbir kedinin insana zarar verdiği görülmedi.
Bir de yani çok insaflı davranmışlar. Allah razı olsun. Kedileri kaldırmışlar. Kedilere yapılmayacakmış. Sadece köpekler uyutulacakmış. Yasayı okuduk bu sabah. Şey diyor, yasaklı olan bütün ırklar saldırgan olup olmadığı fark etmeksizin uyutulacak diyor. Hayvan bakım evleri yapılacakmış ve hayvan bakım evlerindeki yasaklı ırkların hepsi uyutulacakmış. Hayvan bakım evi değil o zaman o. Hayvan öldürme evi oluyor. Yani çok gereksiz bence.